Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GeoGuessr oynayacağız ama oyuna geçmeden önce çok kısa bir şey söylemem gerekiyor. Bugün ayın on altısı. Ee, yarın yani ayın on yedisinde ben Samsun'a gidiyorum babamın yanına. Bunu bu arada YouTube topluluk kısmından söyleyince birçoğunuz görmüyorsunuz. O yüzden direkt videonun başında söylemek istedim. Babam ameliyat olacak. O yüzden ben bir iki üç gün falan yokum. Durumlardan sizi haberdar ederim. Gittiğim zaman orada video çekme ihtimalim var ama e, çok zamanım olur mu olmaz mı bilmiyorum açıkçası. Bunu baştan söylemek istedim. Geçmiş olsun dilekleri geleceğini biliyorum. Hepsine şimdiden çok sonsuz teşekkür ediyorum. Haberiniz olsun, iki üç gün ben yokum, babamın yanında olacağım. Şimdi oyuna geçelim, hadi bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz Boosteroid nokta com'la uzun zamandır çalışıyoruz ve kendileri bu videoyu da desteklemek istedi. Boosteroid nokta com dünyanın en iyi bulut oyun platformu. Favori oyunlarınızı tablet, telefon, laptop ya da masaüstü bilgisayarınız üzerinden sadece internet bağlantısı kullanarak sisteminiz ne olursa olsun oynayabiliyorsunuz. Boosteroid'in en büyük avantajlarından biri de şu: sizin kütüphanenizde bulunan ve Boosteroid tarafından desteklenen yüzlerce oyunu sadece bu oyunlara adanmış serverlarda gecikmesiz ve yüksek çözünürlükle oynayabiliyorsunuz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz oyunları da ben kendi bilgisayarımda, internet tarayıcımda oynuyorum. Açıkçası Boosteroid'in hani bu konuda dürüst olmak gerekirse bu kadar hızlı olması beni şaşırttı. Hala bu teknolojiye alışmış değilim açıkçası. Açıklamadaki linkten gidip Boosteroid nokta com'un desteklediği oyunlara bakabilirsiniz. Ama zaten popüler oyunların neredeyse tamamı var. Bunların içinde Fortnite, World of Tanks, FIFA, Call of Duty, Minecraft gibi oyunlar var. Bunların hepsini ve daha da fazlasını Boosteroid nokta com kütüphanesinde bulabilirsiniz. Bana soracak olursanız şu an ülkemizdeki teknoloji fiyatları belli. O yüzden sadece oyun oynayacağınız zamanlarda Boosteroid nokta com platformuna üye olmanız, buradan yararlanmanız bana daha ekonomik, daha karlı geliyor. Hani bilgisayar fiyatları ortada, ona o kadar para vermektense oyun oynadığınız zaten belli dönemler oluyor, işte sınav dönemleri dışında tatiller, mesela yaz tatili gibi. Bu dönemlerde Boosteroid nokta com'u kullanabilirsiniz. Bence ciddi anlamda mantıklı. Bu arada Boosteroid'in Android telefonlar Windows on altmış dört bit ve Windows yedi otuz iki bit içinde yeni bir güncellemesi mevcut. Son olarak da Boosteroid'in size partner programından bahsedeceğim. Bir link oluşturuyorsunuz ve bu linkten arkadaşlarınız kayıt olursa para kazanabiliyorsunuz. Bu parayı hesabınızda biriktirip istediğiniz zaman çekebilirsiniz. Boosteroid nokta com ve boosteroid nokta partners adresleri açıklamada. Hepinizi bekliyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Evet, şimdi oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Ben bir önceki bölümde size demiştim ki eğer yeterince like gelirse size taktikleri anlatacağım bir video olacak. Bugün hem Battle Royale oynayacağız hem de size neye dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk iki üç turda bilmemi beklemeyin çünkü size nereye bakmanız gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini anlatacağım.
Ee, direkt Battle Royale oyununa giriyoruz. Son iki üç oyunda da herhalde e, bir şey yaparız. Bu arada seviye atladıkça oyun bayağı bir zorlaşıyor. Şu an zor. Herkesin seviyesine dikkat edin. Bak elli dört seviye adam falan var. Bunların yanında oynamak zor oluyor. Şimdi böyle bir yerde spawn olduğunuzda ilk bakmanız gereken şey plakalar olacak. Plakaların sol tarafında mavi bir şey varsa Avrupa kıtasında bir ülkedesinizdir. Avrupa Birliği'nde bir ülkedesinizdir. Ee, burada görmüyoruz. Hemen şuradaki tabelalara bakıyoruz. Tahmin ettiğim gibi e, burada uzantıdan hemen Greek ve aynı zamanda alfabeye baktığınızda da Epsilon, Omega gibi harfler var. Zaten uzantıda da G R yazıyor. Bu Yunanistan'da olduğunuzu gösteriyor. Bu ilk tur kolay oldu. Sağdaki soldaki yazıları okumak yapacağınız ilk iş arkadaşlar. Sağda solda yazı yoksa ilk yapacağınız şey güneşe bakmak. Güneş olayı bana çok soruldu. Oradaki mantık da şu. Pusulayı tam düzlüyorsunuz. Güneş kuzeyde ise siz yarım küre, e, güney yarım küredesiniz. Güneş güneyde ise siz kuzey yarım küredesiniz. Baktınız mesela güneş bayağı bir kuzeyde. Hani neredeyse ufuk çizgisinin orada. Bu da demek oluyor ki siz güney kutbuna çok yakınsınız. Neresi olabilir? Avustralya, Yeni Zelanda, o tarz bir yer olabilir. Şimdi böyle bir yerde bakacağımız ilk şey tabii ki insanlara baktığımız zaman Afrika'da olduğumuzu anlıyoruz ama güneş de herhalde kuzeyde kalacak. Şöyle baktığımız zaman neredeyse tepede ama birazcık kuzeyde, fark ettiğiniz üzere. Pusula burada, kırmızı olan şey kuzey. Demek ki biz güney yarımküredeyiz. Burası neresi olabilir? Şöyle bir sağa sola bakalım. Dilleri bir e, anlamaya çalışalım. Ve aynı zamanda maddi durumunu az çok gördüğünüz zaman buranın Güney Afrika olmadığını da fark ediyorsunuz. Burada İngilizce konuşuluyormuş mesela. İngilizce ve Broken English dediğimiz bir dil var. Bu Nijerya'da konuşuluyor olabilir ama Nijerya tahmin edilmiş. Bu bayraklardan gözünüzü çekmeyin arkadaşlar. Kenya'da olabilir miyiz diye bir düşünüyorum. Kenya tahmin edilmemiş ya da doğru cevap. Bakalım. Kenya'da değiliz. Başka neresi olabilir? Güney Afrika'da olmadığımızı adımız gibi eminiz. Nijerya tahmin edilmiş. Nijerya'da da değiliz. Ee, burası şey olabilir. Yani belki Senegal olabilir. Senegal'i deneyelim. Senegal'i bir deniyorum. Senegal'de değil, o zaman Gana'dayız abi. Aynen. Birkaç ülke var bu kriterlere uyan. Ee, bunları deniyorsunuz. Sağ üstte de tahmin edilenleri eliyorsunuz şıklardan. Tabi bunu biraz ezberlemek gerekiyor arkadaşlar açıkçası. Yani işte Kenya, Senegal, e, Nijerya, Gana gibi ülkeler birbirine bayağı bir benziyor. Aynı zamanda trafiğin nereden aktığına da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi böyle şehir içinde doğduğunuz zaman işiniz çok kolay. Önce bakacağımız şey neydi? Ee, şu plakalarda ama zaten Avrupa'da olmadığımız da çok belli. Binalara baktığınız zaman Avrupa'da değilsiniz. Burada nece konuşuluyor? Kasa falan demiş. İspanyolca konuşuluyor. İddia ediyorum güneş de kuzeyde kalacak. Buradan çok belli olmuyor. O yüzden emin olmayalım. Güneş tepeye çok yakınsa bu arada emin olmayın arkadaşlar. Burası Güney Amerika'da bir ülke olduğunu düşünüyorum. Buenos Aires diyor. Arjantin'de miyiz yoksa Brezilya'da mıyız? Buenos Aires Arjantin'de değil mi abi?
Evet, Arjantin'deyiz. Tamam. Gördüğünüz üzere yani ben hayatımda Güney Amerika'ya gitmedim. Çok da bir bilgim yok açıkçası bu konu hakkında ama bu oyunu oynaya oynaya ülkeler hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Etraftaki ipuçlarını çok iyi incelemek gerekiyor. Buradaki yazıyı kaçırdığınız an işiniz zorlaşıyor mesela. O yüzden tabelalar sizin dostunuz arkadaşlar. Tabelalar, plakalar, güneşin konumu ve konuşulan dil. Bunlara dikkat edin. Tabii sizi tak diye böyle doğanın ortasına attığı durumlar da olabiliyor. O zaman da etraf dağlık mı, düzlük mü onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada herkes bildi mi? dört kişi bildi. Sağdan bakıyorum dört kişi daha var. Bu arkadaşlar bak Brezilya'da mantıklı bir yaklaşım. Çünkü ben İspanyolca ya da Portekizce bilmeyen bir adam olarak bunun hangi dil olduğunu anlamakta zorlanıyorum açıkçası. O yüzden Buenos Aires yazıyor. Ha şöyle bir durum da olabilir. Burada Buenos Aires yazar ama burası Brezilya'dır. Bir Arjantin şirketinin tabelasıdır. Öyle durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. Oyun sizi kandırıyor baya. Şimdi burası Avrupa kıtasına benziyor. Neden? Çünkü yollar düz. Ee, ağaçlara bakıyorum. Hafif kuzeyde gibi olabiliriz. Plakaya bakalım arkadaşlar. Plakalar çok okunmuyor gibi ama Avrupa kıtasında değil miyiz acaba? O zaman belki Rusya'da olabiliriz. Hemen sağımıza solumuza bakalım. İsveç, Norveç tahmin edilmiş. Finlandiya, evet. Tabelalar turuncu olduğu zaman bir Finlandiya, Norveç falan olma ihtimali var. Finlandiya'yı deniyorum. Finlandiya değilmiş. Neresi olabilir? Bir tane dil bulacağız o zaman. Tabii o sırada insanların e, bulma olasılığı da var. Artık bilirlerse yapacak bir şey yok. Sevilla diyor ama e, bunun bence bulunduğumuz şehirle şeyi yok. Nokta I S yazıyor. İzlanda'daymışız. Hemen I S'yi işaretliyoruz. İzlanda'dayız. Tabelalar turuncuysa İskandinav ülkesindesiniz. Zaten etraf size kuzeyde olduğunuzu gösteriyor. Burada güneşe bakmadım. Etrafta az çok kuzeyde olduğum belliydi. Ee, tabelalar turuncu mesela. Net kuzey ülkelerinden birindeyiz demek. <clears throat> Ben bu videolardan iki üç tane size yaptığım zaman siz de çok rahat oynuyor olabileceksiniz arkadaşlar. Burası neresi? Şimdi Avrupa bile olabilir ya da Amerika'da olabilir. Yani o tarafta bir yerde olabilir. Plakalardan çok anlamıyorum. Plakalar sansürlü olduğu için bu arada problem ama sanırım Avrupa'dayız abi. Atrium falan diyor çünkü. Burada sağ sol The Warehouse where everyone gets a bargain diyor. Birileri Kore demiş ya. Kore değildir burası. <clears throat> Biraz yürüyelim bakalım. Şuradaki tabelalara falan bakalım neler yazıyor. Tabii insanların bilme olasılığı da var. O yüzden e, çok fazla şey yapmayacağım. Yani her yerde bir İngilizce yazıyor ama <clears throat> maalesef bu İngilizcenin çok şey bir dil olmasıyla da alakalı olabilir. Burada ne yazıyor? Nokta N G mi yazıyor? N A mı yazıyor? Aa, okuyamıyorum. Nokta N ile New Zealand. Galiba Yeni Zelanda'dayız ya.
N Z mi yazıyordu? Evet evet. Nokta N Z yazıyormuş. Tahmin ettim. İkinci harfi okuyamıyordum. Yine internet uzantısından bulduğumuz bir ülke daha, zaten İngilizce konuşuluyordu gerçekten de. <clears throat> Şimdi ortada sarı çizgi var. Ee, trafik sağdan akıyor. İlk baktığım şeyleri söylüyorum size. Hani işe yarayıp yaramaması önemli değil. Ben kendi baktığım şeyleri söylüyorum. Maddi durumunun çok iyi olan bir yer olduğunu düşünmüyorum buranın. Maddi durumu kötü bir ülkede gibiyiz ama yollara bakınca da aslında tam tersini mi söylüyor? Bir tabela gibi bir şey bulsak ne yazıyor tabelada? Söyle bakalım. Hangi dil? Ne Topes gibi bir şey yazıyor. Yine İspanyolca, Portekizce gibi bir şey galiba. Şimdi güneşe bakalım diyeceğim ama bulutluydu, bakamadık. Meksika'daymışız. Hakikaten İspanyolca konuşuluyor. Bilemedik. Bizden önce bildiler. Helal olsun. Gördüğünüz üzere dikkat ettiğim şeyler bunlar oluyor arkadaşlar. Mesela böyle bir e, harfler gördüğünüz zaman zaten burada K R direkt Kore'de olduğunuzu görüyorsunuz ama şimdi Kore alfabesi ile Japon alfabesinin farkları var. Japon alfabesinde ters E'ye benzeyen çok basit birkaç harf var. Onları gördüğünüzde Japonya'da olduğunuzu anlayabiliyorsunuz. Ya da Kore'desinizdir. Ee, zaten diğer Asya ülkelerinin çoğu Çin falan Google Maps'te yok. Hiç boşuna Çin demenize gerek yok arkadaşlar. Çin'de biliyorsunuz Google kullanılmıyor falan. O yüzden Google Maps'te de yok. O zaman yeni bir Battle Royale'e başlayalım. Ee, tekrardan devam edelim. Bakalım bu sefer ne yapacağız? Yine çok yüksek seviyeli insanlar geliyor. Bizim seviyemiz on sekizmiş. Bir tane on beş var. yirmi beş var. otuzlar var. Helal olsun ya. İnsanlar oynuyor bunu. Güzel gerçekten. Hani kaybetmek bu oyunda çok fazla canımı sıkan bir durum değil açıkçası. Yine bak kamera çok kalitesiz. Bu kamera ileride bence açılır şurada bir yerde. Bu kadar kalitesiz kaldığını düşünmüyorum. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Güneşe baktığımız zaman yani çok hatalı. Kameranın kalitesinden dolayı ama ekvatora yakınız. Büyük ihtimalle güney yarımküredeyiz. Kamera bir yerde düzelse iyi olacak. Bazen böyle yerleri koyuyor size arkadaşlar. Trafik soldan akıyor sanki. Tabela solda olduğuna göre. Vallahi Güney Afrika diyeceğim en son ama. <clears throat> Yollar fena değil. Keşke bir yerde düzelse be. Heh, düzeldi birazcık, tamam. Birazcık düzeldi. Şimdi İngilizce konuşuluyor. <clears throat> Güneşe tekrar bakalım. Kameramız düzgünken. Güneş güneyde ya. Biz kuzey yarımküredeyiz. Bak biraz önce hata verdi bize. Yani bizi hatalı konuma getir şey yaptı. Ne diyorum ben? Konuşamıyorum yine. Ya burada trafik soldan akıyor gibi görünüyor ama. Evet, soldan akan bir trafikte karşı karşıyayız. Burada A U yazıyor. Allah Allah. Avustralya'da mıyız?
Peki güneş neden e, bizi böyle yanım, yanılttı? Hemen bakalım. Bakın tam düzlediğim zaman güneş güneyde kalıyor. Bunun sebebi şu arkadaşlar, bu pusula her zaman size doğru şeyi vermiyor. Ee, ya doğru değil. Pusula her zaman doğru değil. Arada bir, yani yüzde on falan bir şey payı var. Hata payı var. O yüzden güneş bazen sizi yanıltabiliyor. Şimdi doğanın ortasına attı. Trafiğin sağdan aktığını biliyoruz. Avrupa'da olduğumu düşünüyorum şu an. Sanki Avrupa'da bir yerdeyiz ama emin olamadım. Bu arada Resident Evil serisi de gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Hani biraz yavaş yavaş gelecek belki ama gelecek sonunda. Dediğim gibi bir takım e, sağlık işleri var. Solda mavilik görünüyor. Evet, Avrupa'da bir yerdeyiz. Şimdi güneşe bakalım diyeceğim ama hava bayağı bir bulutlu. Ee, trafik sağdan aktığına göre İngiltere, İrlanda'yı eledik direkt. Kimse bilemedi. Şu an birazdan bilmeye başlarlar. Sanki Litvanya, Letonya, <clears throat> Estonya gibi bir yer olabilir. Ya da yanılıyorum, burası böyle Bulgaristan falan gibi bir şey de olabilir. elli ile gidin. Kilometre kullanılan bir yerdeyiz. Zaten Avrupa'nın çoğunluğu öyle. Kimse bilemedi henüz. İnsanlar şu an deli gibi gidiyor böyle bir tabela bir şey bulabilmek için yardırıyorlar. Ama gerçekten de çok böyle dandik bir yere attı bizi. Şurada bir şeyler yazıyordu artık herhalde. Yazıyor muydu acaba? Ben mi yanlış gördüm? Şöyle, evet, ben yanlış gördüm. İki kişi buldu ipucunu. İki kişi ipucunu buldu. Biz bulamadık galiba. Tebrik ediyorum kendimizi. Tuğlalar var. Yani evlere baktığımızda bilemiyorum. Ben buraya bir Bulgaristan falan diyeceğim ama emin değilim. Değil. Neresiymiş? Macaristan. Tamam. Yakın tahmin yaptık. <clears throat> Olsun, bu kadar olur. Bu kadar olur. Hadi bakalım, son turu oynuyoruz arkadaşlar. Biraz önce facecam kesildi falan bir şey oldu, anlamadım. Şarjı bitti galiba. Şimdi artık şu son turu oynayalım. Bundan sonra izleyeceğiniz videoda Resident Evil olacak. Ee, yarın falan yayınlarım belki, emin değilim ama şu an Güney Yarımküre'deyiz. Güzel de bir yerdeyiz. Trafik soldan akıyor gibi. Hemen bir Avustralya, Yeni Zelanda geliyor aklımıza. Birileri bir şeyleri işaretlemiş oradan bak. Trafik ya soldan akıyor ya o araba bizi solladı. Konuşamadım. Ya da burası böyle şey. Şey yollardan biri. Ee, bakalım bakalım bakalım. Yokuş diyor. Buna niye baktım bilmiyorum. İlgimi çekti. Burada ne yazıyor ya? Söyle. Söyle. İşime yarayacak bir şey ol. Inyatsi Construction Site Official. Ee, hmm. Şu arabaya iyice bir bakalım. Arabadan da belli olmuyor ya. Yeni Zelanda olabilir mi burası? Yeni Zelanda. Yeni Zelanda değil. Güney Afrika diyeceğim. Onu demişler.
Nereden buldu bu kadar kişi burayı ya? Yanlış yöne bakıyoruz galiba. Trafik sağdan akıyormuş bu arada, evet. Araba solda diye hemen solda dedik ama emin olamadım hala nereden aktığına. Burası bence abi e, Eswatini falan ya. Eswatini'deyiz abi. Doğru, tamam. Güney Afrika'ya çok benziyor. Bu arada trafik soldan akıyormuş ama e, şey Güney Afrika tahmin edilmişti, Eswatini o yüzden. <coughs> Kuzeyde bir yerdeyiz sanki. Ya Norveç'i yapıştırasım geldi, hemen de yapmayacağım. Sonra insanlar biraz tahmin etsin. Ben hemen insanlardan önce tahmin edip niye öyle bir aceleye giriyorum bilmiyorum. Videoda olunca biraz daha şeyim düşüyor açıkçası. E, İsveç tahmin edildi. Bir kişi de doğru bildi. Norveç'teyiz herhalde ya. Evler net Norveç evi de. Deneyelim bakalım ya. Ben yine sabırsızlığıma yenileceğim gibi. Yenildik. Finlandiya. Doğru, tamam, Finlandiya'dayız. Üçünden biri zaten belli. Kırmızı evler genelde Norveç çıkıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz evler. Şu tarz derken gösteremedim. Tamam. Anladınız siz. Biraz önce gördüğünüz evlerden bahsediyorum. İşler zorlaşmaya başladı. Burası neresi? Çok güzel bir yol akıyor. Sağdan bir trafik var. Avrupa'da olabiliriz. Kanada, Amerika bile olabilir. Amerika olabilir mi? Sanırım. Ee, Amerika değil burası, yok. Avrupa'da bir yer ama. Biraz geri gideceğim. Bunlar çok şehir gibi bir yerden geliyorlar sanki. Amerika'da mıyız gerçekten ya? Vilkanov. Tamam, ya Çek ya Polonya. Polonya diyeceğim bir. Evet, Polonya. <clears throat> Şuradan şu O'nun üstündeki e, onun ismi ne işte, bir işaret var ya, oradan artık aklıma geliyor. Son altı kişi kaldı. Hadi bakalım. Son altı kişideyiz. Ben bir yerlerde, burada bir yerde eğlenirim diye düşünüyorum. İşler gittikçe zorlaşmaya başladı. Odunculuk yapılıyor burada. Sağdan, evet, sağdan akıyor trafik. Şunun üstünde yazar ya. Ne olur. Evet, yazdı. Avusturya'dayız. Avusturya'dayız. Nokta A T Avusturya'nın internet kısaltması arkadaşlar. Son beş kişi. Artık eleniriz. Yani arkadaşlar çok hızlı hızlı bilmeye başladı. Yani durumu çok iyi olan bir ülkede değiliz, açık söyleyeyim. Doğası fena değil gibi. Burada ne yazıyor? Nokta com mu yazıyor sadece? Fair. Paneram Perabot'tan Barangan Elektrik. Yani Litvanya, Latvia gibi bir yerde olduğumuzu düşünüyorum şu an. Sanırım. Emin olamadım.
Johor. Ya bu dil bana çok yabancı geldi. O yüzden hani Litvanya falan olabilir diyeceğim. İnsanlar bilmeye devam ediyor. Yani şak şak tahmin ediyorlar. Latvia. Estonya son tahminim abi. Bilemezsem eleneceğim. Ya Rusya sınırı da var. Mantıklı aslında Estonya olması ama deniyorum. Değilmiş. Neresiymiş? Çok merak ettim. Neresiymiş ya? Dur şu süre Malezya mı? Oo, çok uzak. Çok uzağa tercih ettik. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi iki üç gün yokum. Ee, durumlar bunu gerektiriyor çünkü. Anlayışınız için teşekkür ederim. Öyle anlayış göstereceğinizi düşünüyorum gerçekten. Benim için kötü zamanlar ama sizlerin böyle destek olduğunu bilmek falan bana iyi geliyor açıkçası. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.